Çok sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Tüm dünya yaşıyor, bizler de yaşıyoruz. Mersin'de de aynı durum söz konusu. Olmadığı kadar e, vakayla karşılaşıyoruz son günlerde. Biliyoruz ki bizde e, en kısa sürede e, bertaraf olur ve dünya eski hayatına geri döner. Sağ olun, bütün belediye yönetimi elinizden geldiğince bize destek oluyorsunuz. Arayan de bu konuda bütün birimleriyle size destek olmaya çalışmakta ve sahada. E, Fiziki olarak sonuçlandırdığımız güzel işler. Ben kısa bir sunum ve ve Torstein'de birkaç şey söyledim. Görmedi çok güzel. Good You are in good health. I hope you are in good health. Sağlığınızın iyi olduğunu gördüğüm için de çok mutlu oldum. As you know, as we all know, unfortunately this pandemic has not is not over. So we hope it will finish. Faaliyetimiz var ve bu faaliyetlerden bir tanesi de toplumsal olarak tarıma odaklanmak. Diğer taraftan bu proje içerisinde buradaki geçici misafirlerimizin de olması Mersin açısından düşünürsek 400 bin resmi ya da gayri resmi geçici misafir barındıran bir kent için son derece önemli bir proje olduğunu düşünüyorum. Belediye olarak ee, bölgemizdeki e, sosyal e, sorunların e, çözümü için birçok kurumla e, işbirliği yapma gayreti içerisindeyiz. Şu anlayışımızdan emin olmanızı isterim ki e, yaptığımız her işi e, uzman kadrolarla e, ciddiyet içerisinde e, gerçekten yasak savmak, e, günü kurtarmak adına değil bir sonuç alma adına yaptığımızı bilmenizi isterim. Evet başarılı olmamızı diliyorum hep beraber. İnşallah çok daha güzel projelerin altına imza atacağız. Bu attığımız ilk projenin imzası olsun hayırlı uğurlu olsun. Eylül olsun. Teşekkür ederim. Thank you so much.